Merhaba sevgili öğrencilerim. Bu videoda L G S uyguladığı süreçte aralarında asal konusunda çıkmış iki soru birlikte çözelim. Öncelikle iki bin yirmi üç L G S'de çıkmış soru inceleyelim. Yukarıda iki adet un çuvalı ve bu çuvallarda bulunan un miktarları verilmiştir. Birinci çuvalda kırk altı kilogram, ikinci çuvalda on iki kilogram un olduğunu görüyoruz. Bu çuvallara belli miktarlarda un eklendiğinde çuvallardaki un miktarlarının kilogram cinsinden değerleri aralarında asal olmaktadır. Demek daha ekliyoruz ve sonuçlarımız aralarında asal sayı oluyor. Buna göre çuvallara eklenen un miktarlarının kilogram cinsinden değerleri aşağıdakilerin hangisi olabilir? Bu soruda bize birkaç tane seçenek sunuyorlar. Biz bu seçenekleri tek tek değerlendirebiliriz ve uygun olanı seçebiliriz. Aslında zor bir soru değil. Bu sorunun önemi aralarında asal kavramı. Şimdi aralarında asal ve asal iki farklı kavram. Onlara birazcık değin, değinmek istiyorum. Bu yerinde durmak istiyorum. Bakın, karıştırmayın onları. Asal olursa bir kelime, bir kelime varsa bir sayı var o zaman. Asal bahsettiğin zaman senin sayı bir tane olacak ve bu sayının asal olup olmadığını kontrol edeceksin. Bunu nasıl yapacaksın? İki farklı böleni varsa bir ve kendisi, o zaman sayı asal. Daha fazla böleni varsa o zaman asal değil. Şimdi bildiğiniz asal sayılar iki, üç, beş, yedi, sonra da bir sürü sayılar var. yediden sonra bir sürü sayılar var. İki basamaklı en büyük asal sayı doksan yedi. Bundan sonra da gelenleri çok. Bu her sayı için iki tane bölenimiz var. Bir ve kendisi. Fakat dört, sekiz, altı, dokuz, on beş, yirmi dört ve diğerleri bu sayılar asal değil. Şimdi niye asal değil? Çünkü bir ve kendisi hariç farklı bölenleri bulunur. Bakın dört. Kendisi hariç ikiye bölünür. sekiz yine ikiye bölünür. altı üçe bölünür. dokuz üçe bölünür. on beş beşe, yirmi dört ikiye. Ondan onlar hiçbirisi asal sayı olamaz. Şimdi aralarında asal. Bu nedir?
Aralarında asal, bu kavram iki kelimeden oluşuyor. İki kelimeden oluşuyorsa unutma, o zaman senin burada iki sayı hakkında bahsetmen lazım. Ve bu iki sayı birbiriyle bir bağlantı kuracak. Özel bir duruma girecekler. Bu durumumuz neydi? Onları aralarında asal yapan durumu ne? Durumu bu. Bu iki sayının ortak böleni sadece bir tane olacak, bir. Birden hariç başka ortak böleni olamaz. Ve neler görüyoruz biz burada? Çoğunlukla aralarında asal ve asal sayı karıştırıyorsunuz. Aralarında asal sorduğumuz, sorduğum zaman şey cevabı geliyor. Bu asal sayı demek. Yok, kesinlikle böyle bir şey yok. Aralarında asal sayılar asal olmayabilir. Örnek olarak sekiz ve dokuz. Şimdi bakın, sekiz asal değil. dokuz da asal değil. Ama birbiriyle onları incelediğiniz zaman görüyorsunuz ki onların sadece ortak böleni bir var. Birden hariç başka ortak böleni yok. O zaman bu sayılar aralarında asal. Şimdi aralarında asal sayılar asal olmayabilir. İkisi de asal olabilir. yedi ve on bir. İkisi de asal ve aralarında asal oluyor. Birisi asal olabilir, diğeri asal olmayabilir ve yine de aralarında asal olabilirler. Ama kesinlikle onu bu karıştırmayın. Aralarında asal, asal demek böyle bir şey yok. Aralarında asal içinde asal olabilir, asal da olmayabilir. Bu ilişkiye giren sayılar. Şimdi soruya geçelim. Tek tek şıklardan gidiyoruz. Önce A şıkkı inceleyelim. Birinci torba, ikinci torba. Ben birinci torbaya beş kilogram un ekliyorum. O zaman kırk altı ve beş daha elli bir eder. İkinci torbaya dört ekliyorum. on iki ve dört daha on altı oldu. elli bir ve on altı. Onların ortak bölenleri var mı? Yok. Birden hariç inceliyoruz sizinle. Şimdi on altı, iki üzeri dört. Çift bir sayı iki, dört, sekize bölünüyor. on altıya bölünüyor. Fakat elli bir tek bir sayı. ikiye bölünmez. ikinin hiçbir üstüne bölünmez. O zaman birden hariç başka ortak böleni yok. Bu sayılar gerçekten de aralarında asal. Ve bizim istediğimiz durum Adana'da bulunur. Yine de kontrol edelim, diğer şıklarımızı görelim. beş şıktaki kırk altıya sekiz eklesek elli dört bulmuş oluruz. on ikiye altı eklesek on sekiz. elli dört ve on sekiz çift sayılar. O zaman kesinlikle ikiye bölünürler. iki onların ortak böleni. Aralarında asal sayılar olamaz. C'ye geçelim. kırk altı ve üç daha kırk dokuz eder. on iki ve iki daha on dört olur. kırk dokuz ve on dört yediye bölünür. O zaman aralarında asal olamaz. Ortak böleni çıktı, yedi çıktı.
D'ye bakıyorum. dokuz eklesem elli beş ve on ikiye üç eklesem on beş. Görüyor musunuz acaba ortak böleni? Evet, son rakamınız birler basamağındaki beş. O zaman ikisi de beşe bölünüyor. beşe bölünüyorsa birden hariç başka ortak böleni buldunuz. Aralarında asal olamaz. Devam edelim. Bir soru daha çıktı L G S'de bu konudan. iki bin yirmi bir L G S'de biz bunu gördük. Böyle bir resimle şemalı bir soru. Soruyu okuyalım. Yukarıdaki şekilde verilen her bir dairenin içine birbirinden farklı birer doğal sayı yazılacaktır. Bu sayılardan ikisi şekilde verilmiştir. Şimdi dokuz ve beş verildi. Bulundukları dörtgenin köşelerindeki dairelerde yazan dört sayının çarpımına eşit olan A ve B sayıları aralarında asal. A ve B aralarında asal oluyor. Ve aynı zamanda şunu anlıyoruz. A sayı köşelerindeki bulunan dairelerin çarpımına eşit olur. A sayı bulmak için bu daireleri çarpıyorsunuz. Fakat B sayı bulmak için bu daireleri çarpıyorsunuz. İçindeki yazan sayıları çarpıyorsunuz. Tamam, sonra bizde neler soruluyor bu soru? Buna göre A artı B en az kaçtır? Şimdi doğal sayıların toplamı en az olması için içindeki giren toplananlar küçük olması lazım. Demek ki A ne kadar küçük olursa B ne kadar küçük olursa onların toplamı da küçük çıkar. Fakat bu sayılar A ve B aralarında asal. Bizim için bu ne demek? A ve B aralarında asal. Önceki anladık ki birden hariç farklı ortak böleni yok. Bunun başka bir e, deyişle EBOB'u bire eşit olan sayılar. En büyük ortak böleni bir. Birden hariç yok. En fazla bir demek. Şimdi ortak böleni ben bu dairede görüyorum. Şuraya bakın. Bu daire ortak çarpan hem A'ya hem B'ye ait. O zaman bu bizim ortak bölenimiz. Sayılar aralarında asal olduğuna göre ben buraya bir koyabilirim. Şimdi A sayı oluşturmak için o zaman bir çarpı beş çarpı dokuz çarpı bir tane daha dairenin içindeki yazan sayı bana lazım. B sayı bulmak için bir çarpı ve burada üç tane bilmediğimiz sayılarımız var. Şöyle bir şekilde biz B sayı oluşturacağız. Şimdi A ve B en küçük yapmak zorundayız. Çünkü onların toplamı da küçük olmasını istiyoruz.
Burada hangi mantıkla gideceksiniz? Sayılar aralarında asal, o zaman onların birden hariç farklı ortak böleni olmaması lazım. A'nın içinde zaten beş girdi. O zaman B'nin içinde beş giremez. A'nın içinde dokuz girdi. dokuz girdiyse artık üç de girdi. O zaman diğer çarpanımız üç olsun. Küçük bir sayı. Şimdi B'yi oluşturmak için, şurası üç yazıyorum. B oluşturmak için ne kadar küçük sayılar kullanırsam o kadar güzel benim için olur. Küçük sayımız iki. iki kullanıyoruz. Burası iki yazıyoruz. üçü kullanamayız. Çünkü B üç girerse artık ortak bölen üç çıkar. Olamaz. dörde geçiyoruz. dört sıkıntı yapmaz. Çünkü A'nın içinde iki, dört yok. dörtten sonra beş. Zaten A'ya ait, B'ye gelemez. altı. altı yeni kullanamam. Çünkü altı olursa altı üçe bölünür. O zaman ortak bölen ya B için üç çıkar. altıya geçtim. yediye geldim. Bitti. Sayılarımızı oluşturduk. Birden hariç farklı ortak böleni yok. Bu şartı sağladık. A'yı hesaplıyoruz. beş ve dokuzun çarpımı kırk beş çarpı üç yüz otuz beş oldu. iki çarpı dört sekiz çarpı yedi elli altı. Şimdi toplayalım. Burası bir. Elde elli toplama dokuz. Bir daha yüz doksan bir çıktı. B şıktaki Bursa cevabımız. Tamam, sonraki videoda görüşmek üzere.